Evet Yiğit Bey, iyi akşamlar, nasılsınız?
İyi akşamlar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Çok güzel bir gecedeyiz. Siz de en iyi erkek çıkış yapan oyuncu ödülünü alacaksınız. Neler söyleyeceksiniz?
Ya tabii emeklerimin karşılığını almak çok güzel, çok mutluluk verici. Bir de ayrıca benim ilk bireysel ödülüm olduğu için benim için anlamı çok büyük. O yüzden bizi layık görenlere bu ödüle çok teşekkür ediyorum.
Bundan sonrası için inşallah niceleri olur. Çekimler nasıl geçiyor?
İnşallah.
Onları sorsaydım.
Çekimler çok yorucu geçiyor. Zaten setten geldim yine. Çok yoğun saatler çalışıyoruz. Ama karşılığını aldığımız için tolere edebiliyoruz o yorgunluğu. Her şey çok güzel.
Peki bir de bateri çalabiliyorsunuz galiba. Böyle bir yeteneğiniz var. Oyunculuktan önce de var mıydı yoksa?
Evet, ben ona oyunculuktan önce başladım. Lisede 3-4 sene bir eğitim aldım. Sonra eğitmenlik de yaptım. Davul eğitmenliği. Oradan kalan bir şey. Şu an olarak aktif olarak çalmıyorum. Sadece lazım olunca çalıyorum artık.
Peki oradan devam etmek ister miydiniz? Öyle bir imkan olsaydı.
Hayır, istemezdim. Şu an bulunduğum yoldan çok mutluyum ya.
Oyunculuk. Peki
Film veya dizide bir bateristi canlandırmak ister miydiniz?
Hayallerimden biri o, evet. Onu yapmak isterdim.
bundan sonrası için hani bir yandan da şarkı ve müzikle alakalı herhangi bir teklif gelirse bateriyle alakalı ya da kabul etme imkanınız, şansınız var.
Ya bateriyle alakalı olabilir ama şarkı söyleme konusunda cidden çok yeteneksizim. O yüzden sadece çalma kısmıyla ilgilenebilirim.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.